Brotato'nun bu bölümünde balıkçı karakteriyle çok zor bir build yapıyoruz. Balıkçı karakterinin en önemli özelliği markete sürekli yem getiriyor olması. Bu yemleriyle hasarımızı ve toplama yeteneğimizi sürekli yükseltiyoruz. Ne kadar yem alırsak oyun alanına o kadar fazla özel düşman gelecek ve bu da hücumları çok zor bir hale getirecek. Fakat bir balıkçı oltasına takılan balıklardan boyun ne olursa olsun korkmaz diyeceğiz ve elimize sopaları alıp özel düşmanlara toplu halde girişeceğiz. Dediğim gibi çok zor bir build ama çok güçlü bir build olacak. Eğer bu build'i severseniz, video hoşunuza giderse mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. İyi seyirler. Evet, ilk hücumumuz başladı. Şimdi ilk hücumumuz böyle kolay düşmanlarla beraber ufak bir kapışmayla geçiyor. Yani zaten ilk dalgalar her zaman kolay derim her videonun başında ama balıkçı karakter için bu durum birazdan tam tersine dönecek arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü karakterin özelliğinden dolayı bir sürü yem alacağız ve bu yemler oyunu çok fazla zorlaştıracak. Şimdi ben buradan sağlık yenileme mi alayım, zırh alayım. Zırh aldım. Yediğimiz hasarları azaltmam gerekiyor. Birazdan çok fazla hasar yiyeceğiz. Neden? Çünkü bir sürü yem alacağım ve bu yemler de ortaya özel düşmanlar çıkarıyor çok fazla şekilde. Yem alıyorum, sopa alıyorum. Şu an sopalarımın damage'i 13. Yeniliyorum. Yem geldi gene. Gene yeniliyorum. Bir tane daha sopa, bir tane daha yem. Yem sürekli geliyor bu arada. Tekrar yenilelim. Gene sopa aldım. Gene yem. Harika. Bir kere daha yenileyelim. Ve 5. yemi de aldım. Hatta 6. yemi de alıyorum. 4 tane sopam var. Yani burayı kazanabilirim. Burayı çok rahat kazanacağımı düşünüyorum. Şimdi özel düşmanlar bir gelsin. Bakın bunlardan kaçmamam gerekiyor arkadaşlar. Kaçtığımız zaman ölebilirim. Şöyle çok az kaçarak hemen hepsini bir öldürelim. Tamam. Canımız 1'e falan düştü gördüğünüz gibi. Hani kaçmıyorum derken ufak ufak kaçıyorum tabii ki. Temas hasarı yiyorum sadece. Eğer fazla kaçarsam, sağa sola kaçarsam attıkları mermilerden daha fazla hasar yiyorum. Limonata geldi. Bunu alalım. Sağlık yenileme geldi. Bunu da alıyorum. Buradan zırh geldi. Sopayı alıyorum zaten. Yem alıyorum. Devam bakalım. Bir tane daha yem geldi. Sağlık yenileme geldi. Bunu da alıyorum. Bir tane daha sopa, bir tane daha yem ve daha fazla yenileyemem. Yenilediğim zaman param sıfır oluyor. Yem alamam. Evet, bu turu da hemen şöyle oynayalım. 48 vuruyorum arkadaşlar. Bakın zaten sopayı bu yüzden seçtim. Sopayı seçmemin amacı bu düşmanları hemen hızlı bir şekilde ortadan kaldırmak. Sopa erken aşamada çok hızlı güçleniyor. Çok hızlı güçlendiği için düşmanları toplu halde çok kolay yenebiliyorum. Özel düşmanları çok kolay ortadan kaldırabiliyorum. Bu yüzden kaçmıyorum arkadaşlar. Hepsine toplu halde vurup hepsini öldürüyorum. Evet, 3. hücum da bitti. 2 seviye atladık. Buradan hiçbir şeyi beğenmedim. Zırh geldi. Burada kaçınma alabilirim aslında ya. Buradan kaçınma alalım arkadaşlar, tamam mı? Şimdi saldırı hızı veren kahve var. Bunu tabii ki alırım. Devam bakalım. Bir tane daha yem aldım. Bir tane daha yem alıyorum. Yenileyelim.
Bir tane daha sopa geldi. Zarif uzaylı geldi. Bakın hasarımı yükseltiyor. Sağlığımı yükseltiyor. Düşmanları da yükseltiyor. Bunu da aldım. Yem aldım. Yenileyelim. Bir tane daha yem aldım. Ve devam. Dördüncü hücumdayız. Yani zarif uzaylıyı almam birazcık saçma gözükebilir size ama maksimum sağlığımı yükseltiyor arkadaşlar. Düşmanların birazcık fazla olması dediğim gibi önemli değil. Ben zaten hepsini temizliyorum. Sopayla güzel vuruyorum. Benim önemli olan ne olursa olsun sağlık, sağlık yenileme ve zırhımı yükseltmek. Hatta destek olsun diye kaçınmayı da yükseltebilirim. Bu şekilde bir build yaparak hayatta kalmayı başaracağız. Tehlike 5 zorlukta bu oyunu tamamlayacağız. Dördüncü hücum şu anda bitmek üzere. 58 vuruyor. Sopalarım gayet güzel vuruyor. Şunları da bir öldürelim. 3 tane malzeme bulmuşuz. Pardon, 3 tane sandık bulmuşuz. Çok iyi değil mi? Eşyaları geri dönüştürürken %35 daha fazla malzeme kazanılır diyor. Güzel, bunu alalım. Şirin maymun geldi. Malzeme toplarken sağlık yenilersin diyor. Harika, bunu da alalım. Uzaylı solucan geldi. Sağlık ve sağlık yenileme veriyor. Bunu da alıyorum. Şimdi buradan ne alalım? Maksimum sağlığımı ben bir yükselteyim. Tamam mı? Can çalma alıyorum. Vurduğumuz hasarlardan da can yenileriz. Bir tane yem aldım. Devam ediyorum. Zırh geldi. Zırh alıyorum. Yem aldım. Bakın hasarımı yükseltmiyorum arkadaşlar. Hasarım zaten fazla. Sopa alıyorum. Yem aldım. Zarif uzaylıyı gene alacağım. Gene yenileyelim. Bir tane daha yem alıyorum. Daha fazla yem alamam. 5. hücuma giriyoruz. Hadi bakalım. 91 vuruyor arkadaşlar. İkinci seviye sopam. İkinci seviye sopam var mı benim ya? İkinci seviye sopam var mı bilmiyorum ama var herhalde. Şu an çünkü 91 vuruyor bazı hasarlarım. Bazıları 67 vuruyor. Var herhalde. Tam hatırlamıyorum ama gene bir anda unuttum arkadaşlar. Çok fazla bir unutkanlığım var. Aşırı derecede. Evet. Son 8 saniye. Hemen buradaki ağacı kestik. Meyveyi toplamadım. Şunları da bir öldürelim. Bir dağılın bakayım. Evet. 156 malzememiz oldu. Buradan hiçbir şey beğenmedim. Yenileyelim. Sağlık yenileme geldi. Bunu alalım. Evet, iki tane ikinci seviye sopam varmış. Bunu gördüm. Zarif uzaylı alalım. Yem alalım. Devam. Sopa geldi. Sopa alıyorum. Sağlık yenileme veriyor bakın kamp ateşi. Bunu direkt alıyorum. Bir tane daha yem aldım. Daha fazla yenileyemiyorum. Devam. 6. hücum. Hadi bakalım. Gene özel düşmanları kolay bir şekilde temizledik. Canımız inmedi fazla. Aslında şu an bakın, yani alabildiğim kadar yem almaya çalışıyorum ama almama gerek yok. Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum ama herkese tek atıyorum arkadaşlar. Şu an bir vuruşla öldüremediğim düşman yok. Hasarımı fazla yükseltmemeye çalışsam olabilir. Çünkü şu an aldığım her yem beni zor duruma sokmaktan başka bir işe yaramıyor. Tabi birazcık da toplama değerimizi yükseltiyor bu arada. Yani yem sadece hasar yükseltmeye yaramıyor. Toplama puanımız da artıyor. Yani o toplamayı yükseltmek lazım. Daha güçlü olmak için. Şu ağacı bir kesebilir miyim? Belki sandık çıkar, çıkmadı. Evet, buradan sağlık yenileme geldi. Bunu direkt alıyorum. Yenileyelim bakalım buradan güzel bir şey geldi mi? Zırh geldi. Zırh değerleri çok düşük geliyor ya. Yani 5 zırhım var şu an, daha fazla olması lazım. Kelebek geldi. Yem geldi. Yenileyelim. Mantar geldi. Sağlık yenileme verdiği için bunu da alacağım. Bu arada tecrübe puanı kazanımı geliyor ama şansımız çok düşük kaldı. Neden böyle oldu ki? Bunu kilitleyelim. Yem alalım. Yenileyelim. Buradan bir tane daha sopa alıyorum. Bir tane daha yem alıyorum. Bunu da almam lazım. Yenileyelim. Bir Yem daha, bir sopa daha alacağım. 7. hücuma girelim. Bu hücum birazcık tehlikeli. Şimdi göreceksiniz neden? Çünkü burada yumurta çıkıyor. Bu yumurtaları hemen kırmak lazım. Büyük düşmanlar getiriyor arkadaşlar. Hem özel düşmanlar ve hem büyük düşmanlarla aynı anda uğraşmak birazcık zor olabiliyor. Var mı etrafta yumurta? Hemen var. Şunu kıralım. Şöyle sağa sola bir bakayım. Gördüğüm yumurtalara doğru ilerleyip kıracağım arkadaşlar bütün yumurtaları. Şu ağacı bir keselim. Ağaçtan bir şey çıkmadı. Bir tane sandık bulduk bir yerden. Evet, şuradan bir tane büyük düşman çıktı. Mesela buna şu an 3 tane vurduk. Gördünüz mü? 3 tane vurmam az. Yani burada hasar ihtiyacım var. Tek atmam lazım. Direkt tek atmam lazım. Şunu da bir kıralım. Yumurtayı tek atıyoruz tabii ki de. Büyümüş haline tek atamıyoruz. Bir de düşmanları biriktirmemek önemli arkadaşlar ya. Yani canımız fullken bunlara böyle kafa atmak önemli. Bunları erkenden temizlemek önemli. Pasta geldi, hemen alıyorum. Sağlık yenileme geldi, alıyorum. Burada her şeyi alacağız. Her şeyi aldığım için dükkanı bir kere sıfır paraya yenileyeceğiz. Hemen alıyorum her şeyi. Yem aldım. Sopa aldım. Pasta aldım. Siyah kuşak aldım. Hasarım şu an 122. Küçük sopamın 92. Devam. Şifalı taret alabilirim bu arada. Çünkü benim canımı yeniliyor. Can yenilemeye ihtiyacım olabilir. Kaçınma veriyor arkadaşlar. Barışçıl arı toplama veriyor. Bunu da alacağım. Ve 8. hücuma gidebiliriz. Evet, şifalı taretin yanında olabildiğince durmaya çalışacağım artık. Bana can vermesi tabii ki de önemli. Yani sürekli burada durmam ama canım azaldığında bunun yanına gelirsem gayet güzel bir şekilde canımı tazeleyebilirim. Ben şu ana kadar sadece mühendis build'inde taretleri almıştım. Ama tabii ki taret almak için mühendise ihtiyacınız yok. Örneğin bu şifalı tareti almak için mühendis olmama gerek yok arkadaşlar. Bu taret her türlü bana can veriyor. Mühendis olsam tabii ki daha fazla can verecek ama böyle de iyi yani, bu hali kötü değil. Şu aşağı bir inelim. Hemen şöyle şunları vuralım. Güzel. Ağaç falan var mı ya? Ağaç mı kessek? Şuraları bir gezelim bakalım. Ağaç yok sağda solda. Malzeme toplayalım o zaman. Evet, bir tane ağaç geldi. Meyveyi çektik yanlışlıkla. Çok yaklaştığım için. Olsun, sorun değil. 207 malzememiz oldu. Buradan zırh alıyorum. Yemi alıyorum. Barışçıl arıyı alıyorum. Fil alsam mı? Fil aldığım zaman malzeme topladığımda rastgele düşmana 3 hasar verirsin diyor. Çok az arkadaşlar ya. Çok az. Bunu geç. Yenileyelim. Sopa geldi. Sopayı alalım. Bir tane sopamız 3. seviye. Bir tane daha yem alıyorum. Yenileyelim. Metal plaka geldi. Zırh veriyor arkadaşlar. Harika. Bir tane daha yem alıyorum ve 9. hücuma girdik. Bu hücumda küçük düşmanlar ordu halinde geliyor. Bakın çatır çatır geliyorlar. Gelin bakalım. Hepinizi temizleyeceğim şimdi. Taretimiz sol tarafta kaldı. Ben bir tarete doğru gideyim. Canım çok indi çünkü. Evet, hepsini temizledim. Tamam, burada canımızı takır takır fulleriz şimdi arkadaşlar. Taretin yanında olursam harika olur. Evet, rahatız. 30 saniye bu şekilde dayanacağız. Çok hareketli olmam gerekiyor. Bir de düşmanların attığı kırmızı atışları yememem gerekiyor. Onlara dikkat edelim. Aynı zamanda malzemeleri de toplamaya çalışıyorum olabildiğince. Yerde kalmasınlar. Bir tane ağaç var şurada. Bir keselim, elma çıktı. Yani canım inmiyor. Hem taretin yanındayız. Hem sağlık yenilemem iyi. Hem zırh sayesinde aldığımız hasarlar düştü.
Şu an canım birazcık indiği için korkmaya başladım. Hemen şöyle taretin yanına bir gidebilir miyim? Taret can ver lütfen. Adamsın lan. Taretin yanına geldiğim zaman direktmen canım fulleniyor arkadaşlar. Taret harika oldu. Güneş gözlüğü almayalım. Zırhımı asla düşürmem. Burada gene zırh alıyorum. Burada ne geldi? Kaçınma değeri güzel geldi. O yüzden kaçınma değerini alacağım. Daha fazla ağaç ortaya çıksın. Yem alalım. Kritik hasar vurmayalım ya. Vuralım mı? Vurmayalım arkadaşlar. Yani kritik vurmaya gerek var mı? Yok ya. Neden kritik vurayım ki? Almayacağım. Devam. Sopa geldi. 3. seviyeden harika bir sopa. Bunu da alıyorum. Şu an 3 tane 3. seviyeden sopam var. Güzel. Toplama değerimizi yükseltelim. Düşman sayısını azalttık birazcık. Can çalma alıyorum. Hasar alabilirim ama saldırı hızımı düşürmeyeyim. Zaten hasarı yükseltiyoruz. Devam bakalım. Bir tane daha yem aldım. Gene devam ediyorum. Burada ücretsiz bir yenileme diyor. Bunu alıyorum. Bir tane daha yem aldım. Gene yenileyelim. Bir tane daha yem alıyorum. Daha fazla yem alamayacağım. 34 tane yemimiz oldu. 10. hücumdayız. Bu hücum birazcık zor. Evet. Genelde bu 10. hücumda ben ölüyorum arkadaşlar. Bakalım ölecek miyiz? Bunları bir temizleyelim. Tamam, güzel oldu. Şu an taretin yanında hızlı bir şekilde can yenilersem çok memnun olurum. Evet, canımızı fullledik. Güzel. Taret beni tamam ya. Taret beni kurtarıyor. Taret aldım, çok iyi oldu arkadaşlar. Normalde taret almam hesabımda yoktu. Ama geldi ve aldık. Gayet memnun etti benim. Değil mi? Evet, harika harika. Taret neredeyse ben oradayım. Kendimi bu şekilde savunarak harika bir koşu çıkartmaya çalışacağım Taret'le beraber. Burada fazla hasar yedik. Yine Taret'in yanında birazcık kalayım. Canım çok indi. Çok fazla hasar yedim. Hemen şöyle bir gelelim. Yani Taret'in çevresinde dolanıyorum ama canım çok iniyor ya. Canım çok iniyor. Özel düşmanlar burada beni bitirdi arkadaşlar. Çok vuruyorlar. 2 saniye kaldı. Şunları bir vurabilir miyiz? Zorlandım. Bayağı zorlandım. Çok zorlandım hatta. Burada zırh alabilir miyim ya? Zırh verir misin bana? Sağlık yenileme de aslında iyi ama yok, zırh alalım. Zırhı bir yükseltelim. Şu an %40 daha az hasar alıyorum. Bunu daha fazla seviyeye getireceğim. Yenileyelim bakalım. Uzaylı bebek geldi. Maksimum sağlığımı çok güzel arttırıyor ama düşmanları hızlandırıyor. Düşmanları hızlandırmayalım. Barışçıl arı alalım. Kaçınma toplama veriyor. Kaçınma değerimiz de tabii ki işimize yarar. Burada uzaylı gözü geldi bakın. 3 saniye boyunca her biri 123 hasar veren 6 uzaylı gözü saçar diyor. Yani 3 saniyede bir 123 hasar veren atışlar yapacakmışım etrafa. Yani bunu bir deneyelim. Bu güzel olabilir. Düşmanları toplu halde öldürebilirim. Buradan gene çok güzel şeyler geldi. Toplama değerimizi arttırıyor. Bunu bir kilitleyelim. İlk önce kaçınmayı alalım. Sonra sağlık ve yakın saldırı hasarını alalım. Yem alalım. Yenileyelim. Can çalmayı alacağım. Hızı alacağım. Bunu alıyorum. Gene yeniliyorum. Bunu da alacağım. Bu arada arkadaşlar ben boss turuna giriyormuşum. Neden bu kadar yem aldım ya? Neyse, elit düşman bir gelsin bakalım. Şu elit düşmana bir vuralım. Evet, elit düşmana iyi vuruyorum. Bu arada sıfır şaka.
Gayet iyi vuruyorum. Bunu hemen öldürecek gibiyim. Yani bu elit düşmandan da güzel şey gelirse çok memnun eder beni. Bayağı bir iyi vurduk ve temizledik. Harika. Sandığını aldık arkadaşlar elit düşmanı. Bundan sonra artık dayanmak kalıyor. Özel düşmanlar da şöyle bir gitsin. Normal turlarda elit düşmanı öldürdükten sonra burası çok rahatlıyordu ama tabii ki balıkçı oynadığımız için böyle bir durum yok arkadaşlar. Her zaman her tur tehlikeli. Ben gene taretimin etrafında durarak herkesi öldürüyorum. Canım full. 10 saniye kaldı. Güzel de malzeme topladık. 195 malzemem var. Bu arada uzaylı gözlerim de iyi vuruyor sanki ya. Uzaylı gözlerimin kaç hasar vurduğuna bakmam lazım arkadaşlar, tamam mı? 2 seviye atladık. Sıçratıcı geldi. Roketler bir sekme kazanır diyor. Ne roket abi, ben roket atmıyorum ki ya. Ya hiç işime yaramayan bir şey geldi. Bunu geri dönüştürüyorum. Tavus kuşu geldi. Bunu da geri dönüştürüyorum. Sonraki turda fazla hasar alamam. Burada sağlık yenilememi gene yükselteceğim. Zırh alıyorum. Ve uzaylı gözüne bir bakmak istiyorum. Uzaylı gözü 6068 hasar vermiş arkadaşlar son turda. Çok fazla. Yani benim örneğin bu küçük sopam 6621, bu 7300, bu da 7800. Yani bir silahım kadar hasar verebiliyor uzaylı gözü. Çok iyi değil mi? Çok iyi. Ben şimdi buradan buğdayı alıyorum. Hasarımı çok yükseltiyor mu? Bayağı yükseltti. Yarasayı alıyorum can çalma için. Hız için bunu alıyorum. Yem alıyorum. Yenileyelim. Sopa geldi. Buradan bir tane daha yem alalım. Devam bakalım. Hız geldi. Hız alalım. Bir tane daha yem alıyorum. Şansımız çok düştü ama olsun. Buradan bir tane daha yem alalım. Devam. Taç geldi. Hücum sonunda toplamamız ekstra olarak artıyor. Bunu da alıyorum ve gene devam ediyoruz. Bir tane daha yem alıyorum. Tavşan almıştım. Bir tane daha tavşan alayım mı? Bu tavşanı da alalım arkadaşlar. Ücretsiz yenileme önemli bu arada. Gerçekten parasını hemen çıkartıyor çünkü. Bedavaya dükkan yenilemek. Zaten bu aşamalarda marketi yenilemek çok pahalı olmaya başladı. Bununla beraber ucuza dükkan yenilemek tabii ki işimize yarar. 12. hücumdayız. Evet. Burada küçük düşmanlar üzerime çatır çatır geliyor. Taretin etrafında durmaya çalışıyorum. Taretin etrafında durdukça işimiz gayet kolay. Uzaylı gözü de iyi vuruyor. Şu ağaca kadar bir gitsem mi ya? Şu ağaca bir gittim, bir tane vurdum. Sandık çıkar mı? Çıkmadı. Yani riske atmayacağım. Taretin yanından ayrıldığımda canım çok gidiyor arkadaşlar. Şöyle takır takır vuralım. Çok gerekli yerlerde taretin yanından ayrılacağım sadece. Çok fazla düşman olursa. Rahat gibi gözüküyorum. Rahat gibi gözüküyorum. Hem kaçınma hem zırh değerimiz çok yüksek. Yani düşmanları bir de burada öldürdüğüm için, fazla dolanmadığım için malzeme de kaçırmayacağız. Evet, her şeyi aldım. Güzel. Bir de seviye atlayacağız galiba. Seviye de atladık. Harika. 433 malzeme var. Buradan maksimum sağlığımı yükselteyim. Bir tane daha sopa geldi. Güzel. Arkadaşlar menzili yükseltmek gerekiyor. Menzilimiz çok düştü. Sopanın vurduğu alan ne kadar geniş olursa, uzun olursa o kadar fazla bir şekilde düşmanları toplu halde öldürebilirim. Yem aldım. Korkulu tavşan aldım. Devam bakalım. Bir tane daha yem aldım. Gene devam. Hız geldi. Hız alalım. Ama şansım gene çok düştü ya. Tamam, devam. Ustalık geldi. Yakın saldırı hasarı diyor. Boss da işime yarar. Şöyle devam edelim. Bir tane sopa, hatta iki tane can çalma. Güzel. Bir tane yem alıyorum. 13. hücuma giriyoruz. Hadi bakalım. Taretimiz gene burada.
Hemen taretimin etrafında ben bir durayım. Küçük düşmanlar geldi. Bunları öldürdüm. Boss öncesindeki tur olduğu için bu birazcık rahat olacak gibi gözüküyor ama yani hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. Hiçbir şey belli olmaz. Rahatlamamak lazım. Malzemeleri de topluyorum. Ben tareti sevdim ya. Valla o kadar deneme yaptım arkadaşlar bu build'i başarmak için. Taret almamıştım. Ya taret harbiden beni şu an o kadar rahatlattı ki. Bu build'in olayı taretmiş arkadaşlar ya, bildiğim baksanıza. Taretin yanındayım ve taret öldürmüyor. Canımı azaltmıyor benim. Damage'im de zaten iyi. Yanıma gelenleri direkt öldürüyorum. Sopam harika damage vuruyor. 327 hasarım var. Tur bitti. Bir tane sandık aldık. Plastik patlayıcı geldi. Bunu gönderiyorum. Maksimum sağlığımızı yükseltelim. Buradan her şeyi alıyorum. Sopa, can çalma, can çalma, hasar. Yenile bakalım. Yem geldi, zırh geldi. Gene yenile bakalım. Yemi alıyorum. A, boss'a gireceğim bu arada. Çok fazla almasam mı? Şöyle yapalım. Madalya alalım. Zırh veriyor, hız veriyor, hasar veriyor, sağlık veriyor. Gözlük alalım. Sonra fazla yem almadan ben bir yenileyim. Çünkü sıkıntıya düşeceğiz gibi. Kanat alalım arkadaşlar. Hız veriyor. Kaçınma alalım. Bakın adrenalin hem bir saldırıdan kaçındığım zaman %50 olasılıkla can da yenilersin diyor. Tamam, daha fazla yenilemeden 14. hücuma bu şekilde gireceğim. Yem de almayalım fazla olarak. Taretin yanında duralım. Burada boss'umuz geldi. Kasap geldi. İyi vuruyoruz arkadaşlar. Bayağı iyi vuruyoruz hem de. Damage'in çok yüksek olduğu için hemen bunun içinden geçtik. Şimdi bu boss öldü. Özel düşmanlar da takır takır ortaya çıkacaktır. Yoksa çıktı mı özel düşmanlar? Evet, özel düşmanlar gelmeye başladı. Yani elit düşmanla aynı anda gelmiyor en azından. Ve ben burada daha fazla yem alabilirmişim. Şu an oyun çok kolay gözüküyor. Oyun bayağı bir rahat gözüküyor. Şu ağacı bir keselim. Bu büyük ahtapotları da öldürmek gerekiyor. Çünkü o ahtapotlar düşmanları çok güçlendiriyor arkadaşlar. Onlara dikkat etmek lazım. Burada düşmanlar bayağı bir çoğaldı. Taretin yanında bir durayım. Tamam mı? Ve gelen mermileri dodge'layayım. Böyle olduğum yerde durarken çok fazla hasar yemeyeyim boş yere. Evet, canım tekrar full. Güzel. Güzel, bir gider misiniz? Çok fazla malzeme bırakacağım ya. Şuradan ayrılamadık. Bunları bir öldürelim. Bunlar bir gitsin. Heh, canım bir iniyor. İndikten sonra tekrar taret sayesinde hemen canımı yükseltebiliyorum ve tur bitti zaten. Güzel. Patlayıcı taret geldi. Patlayıcı mermileri belli bir alana 25 hasar veren taret ortaya çıkartır diyor. Yani ben bunu dönüştürmeyeyim. Sonuçta taret toplu halde düşmanları vursun. Bana yardımcı olsun arkadaşlar. Tamam mı? Zırh alıyorum gene. Burada adrenalin alıyorum. Hızlı da alıyorum. Menzil de önemli demiştim. Yem alıyorum. Devam bakalım. Hızım için hasar sağlar diyor. Hızım şu an 19. Yani hasar almama gerek var mı? Hasar almama gerek yok ya. Bütün paramızı buna vermeyelim. Yem aldım. Devam. Sonra bir tane daha yem aldım. Gene devam. Güzel bir şey gelebilir mi? Kaçınma veriyor. Bakın göz bağı geldi. Bunu alıyorum. Yem aldım ve daha fazla bir şey yapamıyorum. 15. hücumdan devam. Evet, şu an iki tane taretim oldu.
Bu taretlerin etrafında durayım. Hem taretler patlama hasarı veriyor, hem bana can veriyor. Güzel oldu ya, güzel oldu. Son 30 saniye kaldı. Yani yaptığım tek şey sadece burada durmak. Burada böyle duruyorum. Gelen düşmanları öldürüyorum. Zaten çok da zorlayıcı düşmanlar gelmiyor. Gelenlere de zaten felaket vuruyorum arkadaşlar. Taretlerim can veriyor. Diğeri patladığı için alan hasarı vuruyor. Şu ağacı bir keselim ya. Bundan sandık çıkar mı diyecektim. Çıkmadı. Şunu bir keselim. Bundan da çıkmadı. Devam. Devam. Canımız inmiyor. Çok rahatım. Çok rahatım ama fazla rahatlamak istemiyorum. Ve burayı temizledik. 601 malzememiz oldu. Buradan ne alalım? Can çalma alalım birazcık. Burayı beğenmedim arkadaşlar. Yenileyelim. Sağlık yenilemeyi ben yükseltmek istiyorum. Ya, kan bağışını almayalım. Madalyayı alalım gene. Bir tane daha yem alıyorum. Devam bakalım. Kaçınma toplama verdiği için barışçıl arı alıyorum. Saldırı hızı alıyorum. Tekrar yeniledim. Sopa geldi. Bir sopamızda 3. seviye 371 hasarımız var. Kritik hasar 0 ama olsun. Herkese tek atıyorum zaten. Şu an kaç tane yem almışız? 59 yem almışız arkadaşlar. Yani birazcık az mı sanki? Bilmiyorum ama almaya devam edelim. Gözlük alalım menzil için. Şirin maymun alalım. Malzeme topladığımız zaman sağlık yenileme veriyor. Şu an 175 sağlık yenilemişiz. Yani ben bunlar iki tane aldığım zaman bunlar yani olasılığı %16 oluyor mu ya? Bunu bilmiyorum ama olsa daha iyi olur sanki. Küçük kaslı herifi alacağım. Bir tane daha yem alıyorum ve 16. hücuma giriyorum. Boss'un öncesindeki tur olduğu için birazcık daha rahat olacağını düşünüyorum buranın. Çok zorlayıcı bir tur olmaz bence tahminimce. Bakalım oluyor mu? Şu beyinli abiyi bir öldürelim. Evet, bazı düşmanlar diğer düşmanları güçlendiriyor arkadaşlar. Yani şu beyinlileri öldürmek gerekiyor ama neredesiniz? Sizin de peşinizde koşamam ben ya. Bunlar sağa sola hareket ediyor sürekli. Evet, bunlar sürekli sağa sola hareket ediyor. Şu ağacı bir keselim. Son 20 saniyemiz kalmış. Ağaçtan ne çıktı görmedim bile. Şunu da keselim. Harika. Tekrar taretin yanına geldim. Canımı hemen fulllemeye başladım. Canım gene burada birazcık fazla gitti. Çok hasar yedik. Yani dodge'lamam şu anda çok olası gözükmüyor. Bir sürü şey oluyor ekranımda. Birazcık kaçalım arkadaşlar. Taretin yanına gidemedim. Canım çok düştü. Şu ağacı bir keselim. Sandık çıkardık son anda. Güzel. 16. hücum tamam. Kahve alıyorum. Saldırı hızı veriyor. Menzil almayalım daha fazla ya. Burada ne alalım biliyor musunuz? Sağlık yenileme alalım gene. Sopa alalım mı? Bir tane sopamızı büyütelim. Artık bir sopamız 433 vuruyor. Bir tane daha sopa aldık. Küçük kas herif alalım. Yem alalım. Uzaylı solucan alalım. Yenileyelim bakalım. Pasta geldi. Bir tane daha yem. Devam ediyorum. Bir tane sopa daha alabilir miyim? Bir tane daha sopa alırım bu arada. Evet, bir sopa daha alalım. Yani bu sopa çok küçük kaldı. Yem alıyorum. Metal dedektörü almam gerekiyor. Topladığımız malzemelerin değeri iki katına çıkabiliyor %5 şansla. Şans ve mühendislik veriyor. Bunu da alıyorum. Evet, bir sopa daha geldi. Ben bunu satıyorum ya. Küçük sopa gitsin arkadaşlar. Az damage falan vurur şimdi. Onunla uğraşamam. İki tane büyük sopamız var. İkinci seviyeden sopamız var. Pardon. Bir tane daha yem aldım. Yenileyelim. Evet, bir sopa daha geldi. Bunu diğer tur alacağım. Gene yenileyelim. Evet, taret geldi. Bu tareti de almak istiyorum ben. Bir yem daha aldım ve 17. hücuma giriyorum. Şu anda gene elit düşman gelecek. Evet, elit abimiz burada. Hemen gelsin bakalım.
Elit abimiz geldi. Özel düşmanlar da geliyor ama kaçma Elit abi. Seni bir hemen öldürebilir miyim? Elit abi bir gider misin? Gitti. Tamam. Evet, Elit abiyi çok kolay bir şekilde öldürdük. Yani şu an hasarım çok fazla olduğu için arkadaşlar oyuna hükmediyorum. Zırhımı, sağlık yenilememi, maksimum sağlığımı da düzenli bir şekilde yükselttiğim için ve taret sayesinde de bayağı bir rahat oyun çıkardım. 3 tane elit düşmanın olduğu turu geçmek üzereyim. 20 saniye kaldı. Gene ne olacağını bilmiyoruz. Büyük konuşmak istemiyorum ama şu ağacı bir keselim. Şu sandığı da bir alalım. Değil mi? Evet, güzel, harika. Harika. 10 saniye kaldı. 10 saniye kaldı. Çok fazla hasarım var. Toplu halde herkesi öldürüyorum. Takır takır can yeniliyoruz. Taretin yanına tekrar gidelim. Yani hasar yemeden sürekli can yeniliyorum ya. Güzel. Sıçratıcı geldi. Gene mi bundan geldi? Abi neden bunu veriyorsun bana ya? Bu ne? Bunu geri dönüştür. Buradan güzel bir şey geldi mi? Burayı beğenmedim. Yenileyelim bakalım. Kaçınma geldi. Kaçınmayı yükseltebilirim ya. Kaçınma değerimiz yüksek olsun. Şimdi buradan taret alıyorum. Sopayı alıyorum. Yemi alıyorum. Yenileyelim bakalım. Gene kaçınma geldi. Hız geldi. Yem aldım. Devam. Kan sülüğü geldi. Gene yem geldi. Gene devam ediyorum. Bir tane daha sopa. Sakallı bebek neymiş? Düşman öldüğünde cesedinden 7 hasar veren mermi ateşlenir diyor. Hiç işime yaramaz. Devam. Burada uzaylı gözüne bakalım. Uzaylı gözü 62.000 hasar vermiş arkadaşlar toplamda. Çok fazla değil mi ya? Şirin maymun 192 sağlığı yenilemiş. Bayağı iyi, bayağı iyi. Kelepçe alabilirim bu arada. Maksimum sağlığımı daha fazla arttıramıyorum. 109'da kalıyor. Şu an maksimum sağlık değerim çok iyi. Yakın saldırı hasarımı arttırmam bir önem taşıyor mu ya? Hadi bunu alalım ya. Hasarımız yüksek olsun. Boss'a güzel vururuz. Mesela bu 446 vuruyor. Bu 567. Bunu aldım. Bu 500 oldu. Bu da 621 oldu. Damage'im çok arttı. Yenileyelim. Bir tane daha bundan alıyorum ve atak da alırım bu arada arkadaşlar. Kaçındığımız zaman %300 hasar vuruyoruz. Evet. Evet, evet. Taret nerede? Evet, taretim burada. Hemen taretimin yanına gidiyorum arkadaşlar. Burada zaten birazcık daha fazla yem aldık. Tur bizi zorlayacak. Hatta iki tane taretim olduğu için şu an canım inmeyecek. Birazcık malzeme toplayalım. Malzemeleri sağda solda bırakmayalım. Çok vuruyorlar bu arada. Yani düşmanları öldürmezsem çok kalabalık oluyorlar. Kalabalık olduklarında da attıkları bu mermiler falan çok fazla olduğu zaman beni bayağı bir korkutuyordu. Şu anda mesela hala korkuyorum ama gücümün çok fazla olduğunu farkındayım. Şunları bir hızlıca öldürelim. Hatta özellerini oynayıp bunları kesmem gerekiyor ya arkadaşlar. Bunların yaşamaması lazım. Şu an ortalık çok kalabalık. Son 10 saniye kaldı. Takır takır hepsinin içinden geçiyorum. Ağacı da bir keselim. Şuralara gidelim. Evet, harika. Güzel. Güzel güzel. 18. hücum bu şekilde tamam. Gübre geldi. Toplama veriyor. Ver. <laughs> Kaçınma geldi. Kaçınmayı alalım. Kaçınmamız şu an %57'ye kadar çıktı. Zırhımız da çok yüksek bir değerde. Ben buradan hasar alıyorum. Atağı alıyorum. Yeme alıyorum. Yenileyelim bakalım. Bir tane daha atak geldi. Kaçındığımız zaman %100 olasılıkla %300 hasar vuruyoruz arkadaşlar. Çok yüksek bir değer. İlk önce kuponu alıp sonra bunları alalım. Yenileyelim. Pranga geldi. Hızımız kilitleniyor. Daha fazla artmıyor. Artmasın, sağlık yenileme veriyor. Verdiği sağlık yenileme değeri çok iyi olduğu için ben bu prangayı da alıyorum. Ondan sonra yem alıyorum gene. Devam bakalım. Bir tane daha sopa geldi. Bu sopayı alsam mı? Yani almayacağım. Şu an çünkü sopalarım güçlü. Yenileyelim. Bir tane daha yem alalım. Hatta yenileyip bir tane daha yem alabilirim. Diğer tur Maksimum sağlığımızı yükselteyim desem yok, gerek yok. Maksimum sağlığımı daha yükseltemem. Kelepçe almıştık arkadaşlar. Şu an mesela bu taretim ne kadar hasar vermiş bu yazmıyor. Uzaylı gözüm 79.000 hasar vermiş. Harika arkadaşlar. Evet, gene buradayız. 19. hücum. Elit düşman hücumundan önceki hücumdayız. İki tane taretimin arasında duruyorum. Çok rahat bir şekilde, kafamız rahat bir şekilde turumuzu oynuyoruz arkadaşlar. 718 vuran silahım var yanlış görmüyorsam. 713 vuruyor. 573 vuran bir silahım var ve arada bir 1000 vuruyorum. Herhalde kaçındığımdan sonra vurduğum damage'ler 1000 oluyor arkadaşlar. %300 vuruyordum ya. Şu ağacı da bir keselim. Tamam. Şu an karşı konulmaz bir güçteyim ya. Canım gitmiyor. Normalde korkarak oynardım bu turlardan falan. Kesin olarak ölü olarak ayrılacağımı düşünürdüm. Yok yok, tamamıyla çok güçlüyüz. Bence bu kadar güçlü olmamızın sebebi taret arkadaşlar. Ben dikkat edin, taret aldıktan sonra çok rahatladım. Gerçekten çok rahatladım. Hemen malzemeleri toplayalım. 390 malzememiz var. 400'e kadar yükseldi. Kaça kadar yükseliyor mesela? Buradan 973'e bir anda arttı. Buradan zırh alıyorum. Buradan ne alalım? Yenileyelim. Buradan gene zırh alalım. Tamam mı? Ondan sonra yem alıyorum. Mesela şu an kaç tane yem var? 81 yem var elimde. Olabildiğince burada yem alacağım arkadaşlar. Yakın saldırı hasarı alabilirim bu arada. Sopa geldi, istemiyorum. Bu kelemun alalım. Kaçınma veriyor birazcık daha. Hasar düşürsün. Sorun değil. Yem alıyorum. Devam bakalım. 3. seviyeden sopa geldi. Yakın saldırı hasarı yem. Gene devam ediyorum. Yem geldi. Gördüğüm bütün yemleri burada almam gerekiyor. Şirin maymunu da alalım. Devam. Buradan bir tane daha yem. Bir tane daha yem. Bir tane daha yem. Gene yeniliyorum. Bir yem daha ve daha fazla alamıyorum. Kaç tane yemimiz oldu? 89 yem almışız arkadaşlar. Hasarımız %719 arttı. Sopam 672 vuruyor. 3. seviye sopa. 4. seviye sopam 819 vuruyor. Sağlık yenilemem 42. Değerlerimiz çok iyi ya. Değerlerimiz gayet çok iyi. Menzilimiz de yüksek bu arada. Menzilimizin yüksek olması nedeniyle zaten düşmanları toplu halde öldürüyoruz. Evet. Elit düşmana giriyoruz. Bakalım elit düşmanı ne kadar kısa bir sürede yeneceğiz. İki tane düşman geliyor. Hemen şöyle takır takır vuruyorum. Bakın şu an 5 saniye geçti. Evet. Kaçma, kaçma. Şu kaçanı bir öldürebilir miyim? Kaçan bir ölsün. Evet, sen de bir git bakalım. Çok kısa bir sürede 13 saniyede turu bitirdik arkadaşlar. Balıkçıyla bu koşuyu tamamladık. Yeni bir eşya çıktı. Çağrı. Bu neymiş? Sonraki hücumda fazladan 2 yağmacı uzaylı gelir. Yani ben bunu bilmiyorum. Herhalde balıkçı için alabileceğim yeni bir eşya tipi arkadaşlar bu. Olabilir mi sizce? Balıkçıyla bir kere daha oyna diyor. Senin için ekstra bir challenge diyor herhalde. Tam anlamadım ama neyse bakalım. Evet, build'imiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bayağı bir zorlandım. Build'i denerken birçok deneme yaptım. Öldüm. Yeni video açtım falan filan. Bayağı bir zorlandığımı söyleyebilirim ama en son hali bu şekilde ve başardım arkadaşlar. Sopalarla beraber harika bir oyun çıkardığımı söyleyebilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.